Selamünaleyküm. Kimler var burada? Kimler var? Kimler var burada? Kimler var? Ayşe! Koş koş Pepe. Gel gel Latte gel bu tarafa. Latte gel. Ayşe. Hayırlı akşamlar. Tam güzel hava. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Ayşe. Genel müdür. Nasılsın? İyi misin babuş? La hava tam düştü. Hadi topu al gel Latte. Bebeleri de getir gel. Hadi. Koş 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 koş. Pepe gel. Hadi Ayşe sen de gel koş. Gel yan tarafa oynamaya gidelim gel. La yavaş yavaş. Eşek yavaş. Pepe gel. Bu ateşin bebesi. Ateşin yavrusu. Vallahi ten peşin bırakmıyor. Pepe koş. Koş gel. Atlayabilecek misin? Canavarlar canavarlar. Ha. Akşam oldu herkes yerine. Pepe gel. Gel. Gel dedeye gel. Gel dedeye gel. Gel dedeye gel. Pepe sen atlayamıyorsun oradan. Dedeye gel dedeye. Gel Pepe. Koş. Ateş gel. Latteş neredesin? Aha. Topal gel. Latte topal gel. Topal gel topu. Git topal gel. Koş topal gel. Ayşe. Ayşe ayağı ağrıyor diye. Topu aldı geliyor. Spa ya bu. Bunun içinde insan var ama. Koş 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 koş. Pepe koş. Ateş koş. Dön. Dön. Hop. Pepe ne oldu? Ne oldu? Sana çarptılar. Sana çarptılar. Onlar şimdi enerjik ya Pepe. Ateşe bak ateş. Allah'ın seversen boyun posuna bak hele. Hop. Tak. Sen.
Sakin, sakin, sakin. Gel, gel, gel. Ateş bakayım sen duvardan atlayabilecek misin? Gel Latte. Latte koş. Latte koş. Bırak. Bırak Latte. Latte. Bırak. Latte. Bırak. Koş. Ateş sana koş. Bakayım sana. Hop. Aferin lan Ateş. Koş. Ha ağaçta kaldı bak. Ağaçta kaldı. Bulabilecek mi? Bak aha buldu fırlama. Bak bak bak. Bak ağaçta kaldı. Bak. Nerede Latte? Nerede? Nerede Latte? Bas. Bas al onu. Al onu Latte. Nerede? Nerede? Çık çık al onu. Latte. Nerede? Nerede? Ne? Nerede? Nerede? Çık. Çık üstüne. Çık ağaca. Çık. Çık. Latte. Buradan çık. Latte. Buradan çık. Buradan. Buradan çık. Buradan buradan. Oradan çık. Çık. Atla. Hop çık. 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 Çık Latte. Bunlara bak. Çık. Latte çık. Çık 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 çık. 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 Çık buraya. Atla. Atla. Çık. Çık. Dur ağaca zarar versin dur. Dur ağaca zarar versin günah. Dur ağaca atlama dur. Dur. Ha, vay fırlama seni. Aferin sana. Aferin sana. Pepe. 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 Gel. Latte gel. Gel gidelim o tarafa. Koş koş koş. Ayşo neredesin Ayşo? Ayşo neredesin Pepe? Gel bu tarafa. Baban yoruldu. Baba yorgun. Bir tane tavus kuşum hastaydı. Buralardaydı ama nereye gitti? He oraya saklanmış. Çok hastaydı. Tam ondan da gezme zamanları. Reisler burada. Reislere bak. Aa bak bak. Tam bahar havası var. Durun size bir göz şenliği yapayım. Reisleri göstereyim size. Reis. Ait. Mia. Gio. Brownie. Kızım ne haber? Ne haber?
Mia. Aferin size. Aferin size. Öğrenci. Ateş, ne yapıyorsun? Ha, ne yapıyorsun? İyi misin? İyi misin Ateş? İyi misin babuş? İyi misiniz? Bugün bir tane şeyi, tavus kuşunu kuluçkaya yatırdım. Acaba yumurtaya yattı mı o? Dur bir bakayım hele. Bugün onun yumurtasını koydum ama inşallah oturmuştur. Yemini suyunu da koydum. Eğer o çıkar yumurtanın üstüne yatmışsa var ya. Bugün iki tane fakir doyuracağım. Sebzelerim de çıktı. Yavaş yavaş boy vermeye başladı. Dur bakayım hele. Yatmamış yumurtaya ya. Ya yumurtanın orada yatsana kızım ya. Yumurtaları oraya koyduk ya. Yemin suyun önünde de yatsana yumurtanın üstüne ya. Salak mısın? Yatmamış. Burada anne var. Altında bir tane yavrusu var. Bunu da buraya yatırdık ama dur bakalım yatar mı acaba? Göreceğiz. Ateş. Kızım. Aşko. Sebzeler nasıl? Sebzeler tutmuş mu ya? Sebzelere bakalım. Sebzelere bu sefer bence iyi olacak. Bu sefer çok güzel olacak bence sebzeler. Sebzeler böyle oldu. Biber, domates. Bunu nasıl ektim biliyor musunuz? Vallahi geçen sefer her zaman şey yapıyorduk. Biz tepe yapıyorduk ama biz yanlış yapıyormuşuz. Siz yaparsanız siz de aklınızda olsun. Önce tarlayı sürüyorsunuz. Biraz gübre atıyorsunuz. Az bir gübre. Bir daha sürüyorsunuz. Ondan sonra bu dere olan yeri var ya, dere olan yeri. Dere olan yere su döküyorsunuz. 2-3 gün önceden. Orayı ıslatıyorsunuz. Islak kalıyor, ıslak kalıyor. Ondan sonra fidele ekiyorsunuz. 2 günde, 3 günde bir su veriyorsunuz. Her gün değil. 2 gün, 3 gün, 2 gün, 3 günde bir veriyorsunuz. Yoksa biz her gün su veriyorduk. Yanlış yapıyormuşuz. Ama şimdi bak hepsi yaşıyor. Biz ilk aldığımız günler hep şaşırıyorduk ama ölüyorlardı. Bu sefer başardık. Allah'a çok şükür hepsi tuttu. Ya ölünce insan üzülüyor. Aklınızda olsun. Bu sene büyük yaptım. Bu sene iyi verim alacağız Allah'ın izniyle. Ali bunlar iyiymiş lan. Oğlum sen yaptın, ben millete hava atıyorum. Diyorum ben yaptım. Diyorum ki öyle yaptım, böyle yaptım, şöyle yaptım. Hep yalan ha. Bu adam Memlekette zaten işi buymuş. O yaptı, ben de size hava atıyorum işte. Ben yaptım, ben ettim ama bize her şeyi öğretti. Şimdi ben bakıyorum hepsi cam gibi, baksana. Ben ekiyordum hepsi öyle şey gibi, öyle eşek gibi. Böyle bana şey bakıyorlardı. Şimdi baksana hepsi parıl parıl. Maşallah maşallah. Bir de bak ona bak, adam yapmış. Oraya adam yapmış. Aynı kardeşime benziyor. Yine kuşlar geliyor ama. Ben İbo'ya benziyor ha. İbo'ya mı baktı, İbo'nun şey yaptı. Ben bile korkuyorum oğlum. Latiş. Babiş. Gel size şark odasına biraz oturak gelin. Ateş nereye gitti namussuz? Gel şark odasına biraz oturak. Kirazlarımız açmış. Gel hadi oturun. Hadi oturun. Oo. Latiş gel. Latiş. Hı, Pepe. Sen gel. Ah. Pepe, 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 Pepe. Dede seni öper, dede seni öper, dede seni öper, dede seni öpsün. Dede seni öpsün, dede seni öpsün. Dede seni öpsün. Tamam. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Yarın inşallah o tavus kuşu şey yapar. Tavus kuşu inşallah yarın o yumurta yatar.